Merhaba. <clears throat> Benim adım Yusuf Kaan Polatlı. 4G sınıfı Ahmet Paşa İlkokulu'nda okuyorum. Şimdi size Pire Hatun'la Pire Bey'i anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer terler iken, pireler berber iken, ben hanım beşiğini tıngır mıngır sallarken. İki arkadaş yaşarmış. Bunların birinin adı Pire Bey, birinin adı Bit Hatun'muş. Bit Hatun'la Pire Bey tahta kurusuna ziyarete gitmişler. Tahta kurusu ama karşı kıyıdaymış. Karşı kıyının ortasında da nehir varmış. Pire Bey gerilmiş, gerilmiş, bir sıçramış, bir sıçrayışta hemen atlamış. Bit Hatun da gaza gelmiş. Gerilmiş, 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 gerilmiş. Bir zıplamış, zıplamasıyla dereye düşmesi bir olmuş. Pire Bey demiş ki, Pire Bey, Pire Bey, ne olur beni kurtar, ne olur demiş. Ondan sonra da Pire Bey <clears throat> çalıya gitmiş. Çalı, bana çırpı verir misin? Ah, <clears throat> Bit Hatun suya düştü, nehre düştü, onu kurtaracağım demiş. <clears throat> Çalı demiş ki, veririm vermesine ama bir şartla demiş. Kargaya söyle, bana konmasın. Ben de sana çırpı veririm. Ondan sonra sen de arkadaşını kurtarırsın demiş. Pire Bey hemen karganın yanına gitmiş. <clears throat> Kargaya demiş ki, karga, karga, sen çalıya konmazsan çalı bana çırpı verecek, ben de arkadaşımı kurtaracağım demiş. <clears throat> Bunun üzerine karga, tamam konmam ama bir şartla demiş. Ambar bana buğday verecek. O zaman ben de çalıya konmam, çalı sana çırpı verir, sen de arkadaşını kurtarırsın demiş. Pire Bey bir sıçrayış, iki sıçrayışta hemen ambarın yanına gitmiş. Ambara demiş ki, ambar demiş, sen kargaya buğday ver, karga da çalıya konmasın, çalı da bana çırpı versin, ben de arkadaşımı kurtarayım demiş.
Ambar demiş ki, tamam veririm vermesine ama şu fareye söyle beni rahatsız etmesin. O zaman ben de kargaya buğday veririm. Karga da çalıya konmaz. Çalı da sana çırpı verir. Sen de arkadaşını kurtarırsın demiş. Hemen farenin yanına gitmiş. Fareye seslenmiş. Fare kardeş, fare kardeş, sen ambarı rahatsız etmezsen ambar kargaya buğday verecek. Karga da buğdayı alınca çalıya konmayacak. Çalı da bana çırpı verecek. Ben de çırpıyı alınca arkadaşımı kurtaracağım demiş. Fare deliğinden çıkmış. Demiş ki, tamam tamam ama şu kediye söyle beni kovalamasın. O zaman <clears throat> ben de ambarı rahatsız etmem. Ambar da kargaya buğday verir. Bu karga buğdayı alınca çalıya konmaz. Çalı da sana çırpı verir. Sen de arkadaşını kurtarırsın demiş. Pire Bey hemen kedinin yanına gitmiş. Kediye demiş ki, kedi kardeş, sen fareyi rahatsız etme, kovalama. Fare de ambarı rahatsız etmesin. Ambar da kargaya buğday versin. Karga buğdayı alınca çalıya konmasın. Çalı da bana çırpı versin. Ben de arkadaşımı kurtarayım demiş. Kedi demiş ki, tamam tamam rahatsız etmem ama bir şartla, bana peynir getirirsen ben fareyi rahatsız etmem, kovalamam demiş. Sen de arkadaşını o zaman kurtarırsın demiş. Ondan sonra hemen Pire Bey bakkala koşmuş. Bakkala koşmuş, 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 bakkala varmış. Bakkala demiş ki, bakkal, bakkal, bana bir tane peynir verebilir misin demiş. Bakkal demiş ki, tamam veririm vermesine ama benim sadık bir köpeğim var. Sen onu rahatsız etmezsen, ona konmazsan, onu kaşındırmazsan sana ben peyniri veririm demiş. Pire Bey bunu duyunca ardı ardına sözler etmiş. Söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum demiş. Bakkal da Pire Bey'e peyniri vermiş. Peyniri alan Pire Bey hemen kedinin yanına koşmuş. Koşmuş, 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 koşmuş. Hemen kedinin önüne peyniri koymuş. Kedi afiyetle karnını doyurmuş. Yemiş o peyniri. Ondan sonra farenin yanına gitmiş. Fareye söz vermiş. Seni kovalamayacağım demiş. Fare de demiş ki, Ambara. Tamam, ben de ambarı rahatsız etmeyeceğim demiş. Ambar da demiş ki tamam, ben de kargaya buğday vereceğim demiş. Karga da demiş ki tamam, ben de çalıya konmayacağım demiş. Çalı demiş ki tamam, ben sana artık çırpımı veriyorum demiş. Ondan sonra Bit Hatun hemen derenin yanına koşmuş. Koşmuş, koşmuş, koşmuş. Ama o gelene kadar nehir taşmış, kabarmış, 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 taşmak üzereymiş. Hemen Pire Bey atmış o çırpıyı, çırpıyı çekmiş, çekmiş, çekmiş. Ama Bit Hatun tutunamamış. Bir de atmış, ayağa kalkmaya başlamış. Son gücüyle çekmeye başlamış, çekmiş, son gücüyle çekmiş, bum! Bit Hatun'u çıkarmış. Bu iki arkadaş mutlu mesut geri gitmeye başlamışlar. Bu hikayemiz de burada sona ermiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın başına, biri dinleyenin başına, biri bu tüm kahramanların başına. Görüşürüz.